İslam'ın şartları. Kelime-i şehadet getirmek. Kelime-i şehadet getirmek demek, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh söylemektir. Yani akil ve bâliğ olan ve konuşabilen kimsenin yerde ve gökte Allah'tan başka ibadet edilmeye hakkı olan ve tapılmaya layık olan hiçbir şey ve hiçbir kimse yoktur. Hakiki mabut ancak Allahü Teala'dır. O vacibül vücuttur. Her üstünlük ondadır. Onda hiçbir kusur yoktur. Onun ismi Allah'tır demesi ve buna kalb ile kesin olarak inanmasıdır. Ve yine o gül renkli, beyaz kırmızı, parlak, sevimli yüzlü ve kara kaşlı ve kara gözlü, mübarek alnı açık, güzel huylu, gölgesi yere düşmez ve tatlı sözlü, Arabistan'da Mekke'de doğduğu için Arap denilen Haşimi evladından Abdullah'ın oğlu Muhammed adındaki Zat-ı Âli Allahü Teala'nın kulu ve rasulüdür. Yani peygamberidir. Veheb'in kızı olan Hazreti Amine'nin oğludur. Ömründe bir kere şehadet getirmek farzdır. Bunun delili Muhammed suresinin on dokuzuncu ayetinin baş tarafıdır ki manası şudur: Şimdi ey Resulüm, şunu bil ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Kelime-i şehadet getirmenin dört şartı vardır. bir. Dil ile söylerken kalp hazır olmalı. iki. Manası bilmeli. üç. Hulusi kalb ile söylemeli. dört. Tazim ile söylemeli. Şehadet getirmenin otuz faydası şunlardır. Beşi dünyada. Adı güzel çağrılır. Ahkâm-ı şer'iyye kendisine farz olur. Boynu kılıçtan kurtulur. Allahü Teala ondan razı olur. Cümle müminler ona muhabbet eder.
Beşi ölürken Azrail aleyhisselam ona güzel surette gelir. Yağdan kıl çeker gibi ruhunu alır. Cennet kokuları gelir. İlliyyîne çıkar, müjdeci melekler gelir. Merhaba ya mümin, sen cennetliksin denir. Kabirde olan beş fayda. Kabri geniş olur. Münker ve Nekir güzel surette gelir. Bir melek ona bilmediğini talim eder. Allahü Teala bilmediğini hatırına getirir. Cennetteki makamını görür. Arasatta olan beş fayda. Sual ve hesabı kolay olur. Kitabı sağından verilir. Mizanda sevabı ağır gelir. Arş-ı Rahman altında gölgelenir. Sıratı yıldırım gibi geçer. Cehennemde olan beş fayda. Cehenneme girerse, cehennem ehli gibi gözleri gök olmaz. Şeytanı ile çatışmaz. Ellerine ateşten kelepçe, boğazına zincir vurulmaz. Hamim suyundan içirilmez. Ebedi cehennemde kalmaz. Cennette olan beş fayda. Cümle melekler ona selam verir. Sıddıklarla arkadaş olur. Ebedi cennette kalır. Allahü Teala ondan razı olur. Allahü Teala'nın didarını görür.